Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf Din Kültürü Anka Kuşu Yayın Evi kitabı sayfa elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki işleyeceğiz. İnsani ilişkilerin temeli sevgi ve saygı metni cevapları. Düşünelim. Soru: İnsanlara olan sevginizi nasıl gösterirsiniz? Cevap: Bir insanı sevdiğim zaman ona sevdiğimi söyler, güzel sözler söylerim. Bazen mektup veya söz gibi bir şeyler yazar, bazen de bir şeyler ikram eder veya hediye alırım. Etkinlik. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden birisiyle sohbet ederken yanlarına biri geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, ben bu adamı seviyorum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sevdiğini ona bildirdin mi? Adam, Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Hayır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adama şöyle dedi. Öyleyse bildir. Ebu Davud Edep yüz on üç. Soru: Siz sevdiğiniz kişilere sevginizi nasıl belirtirsiniz? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Ben sevdiğim kişilere sevdiğimi belirtmek için ona sevdiğimi söyler, güzel sözler söylerim. Bazen mektup veya söz gibi bir şeyler yazar, bazen de bir şeyler ikram eder veya hediye alırım. Onunla beraber vakit geçiririm. Soru: İnsanlara kendilerini sevdiğimizi hissettirmenin en ne gibi faydaları olabilir? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: İnsanlar onları sevdiğimizi bilirlerse kendilerini iyi hissederler ve onlarla da bize iyi davranarak sevdiklerini hissettirirler. Bizler de beraber olmaktan keyif alır ve destek olurlar. Çünkü her insan sevilmekten hoşlanır. Etkinlik. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, ana babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara tatlı ve güzel sözler söyle. Onları esirgeyerek alçak gönüllülükle üzerlerine kanat ve ger. Ve Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse şimdi de sen onlara öyle rahmet et diyerek dua et. İsra Suresi yirmi üçüncü yirmi dördüncü ayetler. Soru: Anne ve babamıza nasıl davranmalıyız? Yukarıdaki ayetlerden de faydalanarak düşüncelerinizi sınıfınızda açıklayınız.
Cevap: Anne babamızı azarlamamalı, onları kırmadan düşündüklerimizi ifade etmeliyiz. Elimizden geldiği kadar onlara iyilik ve ikramda bulunmalı, büyüyüp onların yanından ayrıldığımız zaman onları ziyaret ederek gönüllerini almalıyız. Yaşadıkları zamanda davranışlarına sabretmeli ve bizi küçükken baktıkları zamanki iyiliklerini hatırlamalıyız. Etkinlik. Soru: Kardeşlerinizle ilişkinizde en çok dikkat ettiğiniz ilkeler nelerdir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Kardeşlerimle beraber oynarken veya vakit geçirirken onların kalbini kırmamaya, alay etmemeye ve oyuncaklarını izinsiz almamaya, özel eşyalarına dokunmamaya dikkat ediyoruz. Böylece kimse kimsenin eşyalarını izinsiz kullanmamış oluyor. Etkinlik. Soru: Aşağıya komşuluk ilişkilerinin nasıl olması gerektiğine ilişkin bir resim çiziniz. Cevap. Etkinlik. Soru: Siz komşularınıza karşı ne gibi güzel davranışlar sergiliyorsunuz? Verilen örnekten de yararlanarak aşağıdaki şemayı tamamlayınız. Cevap: Komşuma annem verdiği zaman yemek götürüyor, gördüğüm zaman selam veriyor ve nasıl olduklarını soruyorum. Bana bir şey sordukları zaman cevap veriyorum. Bebekli veya yaşlı kişiler varsa ve bir şeye ihtiyaçları varsa onlara yardım etmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.